Evet arkadaşlar, az önce balık ekmek yedim. Fethi Osmanlı balık ızgara diyor. Ne demiş başka? İstanbul'da Eminönü, Konya'da biz demiş. Gerçekten balığı güzel. Balık taze ve aynı zamanda ekmeği de ısıtıyor. Ekmek de çıtır oluyor. İşte maydanozlu, soğanlı. Eminönü'nde yediğiniz balıklar gibi diyebilirim. Yani benim hoşuma gitti. Ve şu anda 80 lira yarım ekmek, öyle söyleyeyim. Daha doğrusu sandviç ekmek yapıyorlar. Burada tabi burası dediğim gibi Eminönü'nün Tahtakalesi gibi. Şöyle biraz gezelim bakalım. Burada meyve pazarı var. Meyve pazarı var. İşte burada şarküteri, peynirler, zeytinler,
Bir gelene bir yedirir, bir gelene.
işte sebzeler. Aynı zamanda sol tarafta sakatatçılar falan da var. Şöyle göstereyim. Şurada bir pazar girişi var. Orayı da size çekeyim. Şöyle bir girişi var. Burada yine işte şarküteri ürünleri, çeşit çeşit peynirler, zeytinler, yine tavuk çeşitleri falan var. Ciğer satılıyor. Bakın herhalde tavuk ciğeri 50 lira kilosu diyor. Şöyle evet, kırmızı etler var 490 lira. Gerdan tarzı etler var 440 lira. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi ben kamerayı diğer tarafa doğru çevireceğim. Siz etrafı görün diye. Daha iyi olur öyle. Evet. Çarşı, daha doğrusu kapalı çarşı. Şöyle bir şey.
Çek abi, çek abi, çek abi.
Eyvallah abi. Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Evet, burada yine işte tavuk ürünleri falan var. Yine şarküteri, salçalar, peynirler, zeytinler vesaire bakın. Şunlar herhalde peynir, küflenmiş peynir ama ne özelliği var bilemiyorum. Nasıl bir tadı var? Çeşit çeşit peynirler var. Efendim?
Penisinin özelliği var.
Öyle mi abi? O kadar etkili yani.
Küflü peyniri.
Ne peyniri dedin?
Bu küflü peynir.
Küflü peynir. Evet.
Penisinin özelliği var burada.
Osmanlı döneminde Osmanlı'da padişahlar askerlere küflü peynir yedirip savaşa öyle gönderir. Mikrop kapmasın.
Mikrop kapmasın diye. Yani bu küfünle beraber mi yeniyor?
Evet. Hatta böyle yiyor.
Küfünle beraber yeniyor.
Böreği yapılır, yağ somunu yapılır, kahvaltıda tüketilir.
Öyle mi? 2 dakika, senin sesin pek gitmedi ama senden ricam şuraya bir konuşabilir misin? Az önce. Daha iyi olur.
Bu küflü peynirin özelliği, penisilin özelliği taşımaktadır.
Evet.
Bunu hem yağ somununda hem böreklerde tüketebilirsiniz. Normal kahvaltıda tüketilir. Osmanlı döneminde küflü peynir askerlere yedirilirdi. Savaşa giderlerken mikrop kapmasınlar diye.
Evet.
Küflü peynir öyle sağlıklı bir şeydir.
Peki ben küflü peyniri pek görmedim. Ben İstanbul'daki
Konya'ya özel. Konya'da yapılır.
Öyle mi?
Konya ve şu anda Türkiye'nin her yerinde de biliniyor.
Evet.
Gelenler biliyor. İsteyenlere de kargoyla gönderiyoruz.
Evet.
Avrupa'da da bu Roquefort diye geçer.
Ne diye geçer?
Roquefort.
Anladım. Anlamadım ama.
Roquefort.
Neydi?
Roquefort.
Roquefort. Roquefort. Yani yabancı ismi mi?
Onun yabancı ismi Avrupa'da küflü peynir demiyor. Biz küflü diyoruz, Avrupalılar Roquefort diyor.
Anladım. Anladım. Ben senin tabelanı da çektim abi.
Tamam.
Yani isteyenler buraya gelir. Bu arada kilosu ne kadar bunun?
170.
170 lira kilosu var. Bir tadına bakabilir miyim senden ricam? Teşekkürler.
İlaç, ilaç. Tadına bakarsan alışkanlık yapar, devamlı yemen lazım.
Hadi ya. Efendim abi?
İlaç diyorum, ilaç o.
İlaç mı? Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu da güzel lezzet.
Sağ ol abi. Şöyle biraz gezelim de. Sağ olasın. Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Evet. Peynirden biraz tattım. Yani bayağı tuzlu bir peynir. Ama çok böyle bir lezzet beklemeyin. Şifa olaraktan bilmiyorum. Yenebilir mi? Kuru yemiş çeşitleri falan var burada. Yine işte küflü peynirler meşhur. Konya'ya mahsus peynirlermiş. Şöyle yine çeşit çeşit zeytinler. Evet, yine küflü peynirler.
Bu var diye.
Öz tarhana gıda pazarı diyor. Bunların ne olduğunu bilemedim. Abim bunlar nedir? Bilgin var mı? Bunlar nedir?
Abi bunlar şey, tarhana.
Tarhana?
Tarhana.
Tarhananın kurutulmuşu mu?
Aynen.
Yani Beş yani bunu sulandırıp tarhana yapıyorsun öyle mi?
Beyşehir tarhanası. Tabii.
İlk defa görüyorum ya.
Çorba.
He, bu da mı aynı?
Aynen. Sıkması abi.
Sıkma. Evet. Evet. Peki teşekkürler.
Bunu böyle seriyorlar, kuruyor.
Kuruyor. Anladım.
Uzun süre gidiyor zaten.
Öyle mi? He, maşallah. Peki teşekkürler abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar. İlk defa öyle bir tarhana gördüm. Bilmiyorum. Görenleriniz varsa yorumlar yazabilir. Tabii her yörenin çeşit çeşit ürünleri var. Ben mesela küflü peyniri pek görmemiştim. Burada ilk defa görüyorum. Burada yoğurt çeşitleri falan var. Maram gıda diyor. Hayırlı işler abi.
Yine kurutulmuş tarhanalar burada. Evet. Evet, burada kuru yemişler falan var. Gördüğünüz gibi kuru yemişler. Baklagiller filan. Çarşı bu şekilde devam ediyor. Yine aşağı yukarı aynı ürünler. Şimdi buradan çıkalım. Burada da bir çıkış kapısı var. Buradan şöyle bir çıkalım. Bakalım burada kaybola kaybola gezeceğiz. Evet, çarşıyı gezmeye devam ediyoruz. Konya'nın merkezini, çarşısını gezmeye, tarihi yerlerini gezmeye devam ediyoruz. Arkamda balıkçılar var. Balık fiyatları yani çok pahalı gelmedi bana. Göl balıkları falan da var aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kapalı çarşının etrafı burası. Etrafını turluyoruz. Bakın burada meşhur Hasan Şendağlı var. Etli ekmek yapıyor. Yani buranın en eski yerlerinden bir tanesi. Size şöyle göstereyim. Bakın şu dükkan. Burada porsiyonu pidenin 150 lira ama yani güzel olduğu söyleniyor. Ben geçen pide yedim ilk geldiğim zaman. Şu an canım balık ekmek istedi. Balık ekmek yedim. Ama isteyenler, arzu edenler buradan da yiyebilir. Çok küçük bir dükkan. Yan tarafını yine bir oturmak için ayrıyetten bir yer yapmışlar yani yenmesi için. Evet, şöyle çarşıyı sizinle beraber geziyoruz. Ekmek kadayıfçısı. Evet. Kadayıf tatlı ürünleri satıyor. Yani şerbetsiz halde. Evet. Yani binalar da şöyle baktığınız zaman gerçekten eski binalar. Bakın şöyle ben size göstereyim. Yani gerçekten eski yapım yoksa eski dekore mi edilmiş tam da emin değilim. Şöyle görebilirsiniz. Evet. Şimdi az önce burada balık yedik. Şimdi şöyle bir devam edelim bakalım.
Sağ tarafımda yine Mevlana Hazretleri'nin cami var şu tarafta. Yine şöyle bir yol gidiyor. Onu da size çekeyim. Bak şöyle bir yol var. Bir de şöyle bir yol var. Bunlar tabii trafiğe kapalı yollar. Gerçi burası açık da şu gideceğim yol trafiğe kapalı. Size buraları da çekeyim. Buraları da görün. Şöyle. Burada kolonyalı taze kahve çekilen yerler var. Kolonya satılan yerler var. İşte tavuk döner dükkanları var. Tatlıcılar var. Kebapçı Hacı Hüseyin diyor. Fırın kebabı. Herhalde geçen yediğimiz kebap olabilir. Yani buranın meşhur fırın kebabı olabilir.
Soralım da.
Evet, burada Hacı Ahmet Çöğenoğulları yine lokum, helva ürünleri, şekerleme ürünleri falan var. Bakın size şöyle arka planda da çekeyim. Bakın şöyle baktığınız zaman mekanlar eski tarihi yapı gibi duruyor. Şimdi şu an önümde çift minareli gerçekten değişik bir mimariye sahip bir cami var ama ne olduğunu ben tam anlayamadım. Yani hangi cami olduğunu anlayamadım. Hangi cami?
Aziziye Camisi.
Amca teşekkür ederim. Ne camiydi?
Aziziye Camisi.
Aziziye Camii. Şu an çalışıyor mu cami? Faaliyette mi?
Tabii.
Tamam, teşekkürler. Evet. Aziziye Camii'ymiş. O camiyi size ben göstereceğim. Aziziye Kuru Yemiş diyor. Evet. Burada da yine nalburiye tarzı dükkanlar falan var. Ev eşyaları gibi. Evet. Şöyle geziyoruz. Evet. Evet, yine Osmanlı kahve dükkanları falan var. Eski dükkanlar. Evet, kına satan yerler var. Tavuk döner satan yerler var. Evet, cami bu. Cami ise göstereyim. Size camiyi şöyle göstereyim. Görün. Değişik güzel bir mimarisi var caminin. Evet. Bakın. Minarelerini görüyorsunuz.
Aziziye Camii'ymiş. Gerçekten çok değişik güzel bir cami. Değişik bir mimari. Bakın burada abdest alma yerleri var. Gördüğünüz gibi. Gayet hoş bir yer. Evet. Bu da ön tarafı caminin. Bakın bu da ön tarafı. Varak işlemeli bir girişi var. Şöyle. Şöyle geniş açıdan çekeyim. Cami gerçekten güzel bir cami. Aziziye Camii. Evet. Bakalım şöyle içini de çekmeye çalışayım size. Bakın şöyle bir girişi var. Gayet güzel. Merhaba. Arkadaşlar bana merhaba dedi. Ben de onlara merhaba dedim ama herhalde daha önce Konya Camii'nde görüşmüş olabiliriz. Şimdi cami şöyle. Evet. Yani çok büyük değil ama bayağı bir estetik, bayağı bir güzel bir cami. İçi. Aziziye Camii. Bakalım burada bir yazısı var mı? Herhangi bir açıklaması yazısı yok.
Caminin özelliği pencereleri kapısından büyük.
Öyle mi abi? He, siz burada mı görevlisiniz?
Burada Görevli değilim.
Burada mı? Öyle mi? Ha, bilginiz var yani değil mi?
Sadece özelliği
Sizden ricam şöyle konuşabilirsiniz buraya.
Fazla bilgim yok.
Evet olsun, bildiğin kadar. Yine önemli değil.
Caminin en büyük özelliği pencerelerinin kapısından büyük olması.
Evet. Kapısından büyük olması.
Tabii.
Fark ettim onu. Bayağı bayağı şey yani.
Evet.
Büyük pencereleri var.
Çok eski tarihi cami, çok kaliteli yapısı var.
Mimari yapısı çok güzel.
Mimari yapısı çok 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 güzel.
Özellikle Şeyi minareleri falan çok estetik.
Evet. Evet, çok çok estetik, çok güzel.
Çok çok güzel yani.
Konya'nın en eski camilerinden yani.
Öyle mi?
Evet.
Yapım yılını biliyor musun az çok?
Yapım yılı vallahi tam bilemiyorum ama Mevlana'dan hayır, eski değil.
Mevlana Camii'nden eski mi? Değil mi?
Mevlana daha eski.
Daha mı eski?
Daha eski.
Evet.
Ama güzel bir cami.
Evet.
Yapanlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsun tabii.
Şimdi yıllardır, yüzyıllardır burada hizmet veriyor.
Değil mi? Yani işte Osmanlıların ne kadar değerli, Güzel hizmetler yapsa burada ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii,
Peki abi, teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Size kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Evet, sağ olsun abimiz bilgi verdi. Nerede yazıyor abi? Ona da bakalım. He. Tamam, ben zaten bak bunu şey yapmıştım. Bunu araştırmıştım. Evet. Şöyle ben güneş geliyor da şöyle şey yapayım.
Fazlalığı al.
Aziziye Camii diyor. Tarihi 1876 yılında yaptıran Sultan Abdülaziz.
Zaten Osmanlı mimarisi.
Evet, mimari bilinmiyor diyor.
Var, vardır.
Evet, yani ilk kez Sultan.
En yukarıda yazıyor.
En yukarıda mı?
Evet, 1876.
Evet.
Osmanlı yapısı.
Osmanlı yapısı. Evet.
Osmanlı yaptığı en son cami abi bu.
Öyle mi?
Osmanlı mimarisi.
Camiden bir daha yok dünyada.
Osmanlı'nın yaptığı en son cami, en son cami.
Bu eser En son cami. Abdülhamit tabii annesi.
Ondan sonra olmadı mı bir daha cami?
Ondan sonra bir de Osmanlı cami yapardı.
Peki mimari kim abi bu caminin?
Onu kimse bilmiyor abi, mimari kimse onu. Yalnız şey, Abdülaziz'in annesi yaptırdığını söylüyorlar.
Mimari
Onu bütün mimarisini, projesini Abdülaziz'in annesi.
kim? Kim? Abdülaziz'in annesi.
Annesi.
Evet, orada bilinmiyor yazıyor mimarisini.
Bilmiyor ya da evet bilmiyor mimar.
Evet. Ama şey yani
Kapıların tanesi bir ton.
nasıl?
Kapıların bir tanesi bir ton.
Bir ton.
Bir ton.
Şu ahşap kapılar değil mi?
Ahşap kapılar.
Evet, bir ton.
Bu şeyde dünyada penceresi kapıdan büyük olan tek camidir.
Şöyle bir çekeyim abi onu da.
Evet abi.
Evet. Kapıdan büyük pencereler var caminin gerçekten.
Evet. Evet.
Özelliği o.
Yalnız minareleri çok estetik, çok değişik.
Evet, çok eserdir. O bir daha yok zaten.
Yani ben böyle bir
O minareden bir de Osmanlı eserleri hiç yok. Bir tek son.
yok değil mi?
Tek o.
Yani ben tekrar göstereyim de yani şöyle bir minare görülmemiş yani, evet.
Bir de şey. Buranın en büyük özelliği ne? Burası Alaaddin Keykubat Camisi'nin etrafındaki surların
Evet.
setlerin yani surların taşların sökülerek bunların yapılması, caminin surları yetmedikten sonra, taşları yetmedikten sonra üst tarafların ayrı bir taşla yapılması yani.
Evet. Evet. Evet.
Alaaddin Tepesi'nin etrafındaki surların taşları sökülüp bu caminin taşları yapılmıştır yani.
Evet.
Çoğu onlardandır, o eserlerde.
Yapılmıştır. Evet.
Dikkat ederseniz bak, çok şeydir yani.
Farklı taşlardan yapılmış.
Evet.
Farklı taşlardan.
Evet.
Çok çok güzel. Zaten giriş herhalde onlar varak değil mi? Varak.
Varak, varak.
Varak işlemeler.
İçini gördünüz mü?
İçinde biraz çektim. Biraz çektim.
Tamam. Müthiş bir şey yani içi.
Evet. Evet abim. Teşekkür ederim.
Ya bir şey de bu yani, bu eserden bir daha dünyada yok ya. Tek eser bu.
Yok değil mi? Evet. Aziziye Camii. Aziziye Camii.
Aziziye Camisi diye geçer.
Tamam abi.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Size sağlık. Sen de Allah razı olsun. Ayıp ediyorsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sene gelmiş sene mutlu.
Sağ ol abi. Evet. Arkadaşlar sağ olsun. İşte yardımcı oluyorlar. Bilgi veriyorlar. Böyle iyi insanlar da var. Yani bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, gezimize devam ediyoruz. Yine burada işte iç çamaşırcı, çorapçılar falan var. Ev eşyaları satan dükkanlar falan var. Şöyle ara sokaklar falan da var. Giyim mağazaları falan, tekstil ürünleri satan yerler falan var. Bu Aziziye Camii'ne paralel sokaklarda.
Evet. Pardüseler filan bayanlar için. Yine bu şekilde tekstil ürünleri satan dükkanlar filan var. Şurada bir eczane var. Evet, dükkanlar ama gerçekten mimarisi çok değişik. Eski yapılar gibi ama gerçekten orijinal eski yapımı onu bilmiyorum. Şu kapalı yer neresi onu da bilmiyorum. Ne yapılıyor? Evet, burada yine kuru yemişçi, lokumcu, şekerleme ürünleri satan yerler falan var. Bakın dükkanlara bakın. Tek katlı değişik yapılar. Şimdi bu şekilde devam ediyor çarşı. Evet, bakalım bu yol nereye çıkacak? Onu da bilmiyorum. Şimdi şöyle bir caddeye geldik. Evet. Şimdi sağ tarafında yine Mevlana Camii'ni görüyorsunuz. Yeşil kubbeli. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama Konya Valiliği var. Herhalde şu anda restoranda Konya Valiliği. Şöyle o da sol tarafında Konya Valiliği. Şuradaki görmüş olduğunuz bina. Büyükşehir Belediyesi Sarraflar Yeraltı Çarşısı. Şuradan iniliyor. Evet. Konya'da LCY2 mağazası. O da tam merkezi yerde. LCY2 mağazamız da burada. Onun da reklamını yapalım. Tarihi Bedesten Çarşısı'ymış buranın ismi. Bakın onu da yeni gördüm. Şurada yazıyor. Şimdi buradan tramvay hattı da geçiyor. Tramvayla biraz gezmek istiyorum. Tramvayla biraz dolaşacağım. Ondan sonra duruma göre bakacağım. Bakalım şu anda saat daha 2:30 falan. Hava da güzel. Yani bugünü değerlendirmek istiyorum. Şimdi dediğim gibi bu Konya bilmiyorum belediye mi yoksa özel mi onu da bilemiyorum. Düzenlemiş olduğu Konya turu var. Yani tarihi mekanları, önemli noktaları size gezdiriyor. O tura ben kısmetse bu hafta içi yani Cuma'ya kadar çıkacağım. Cuma'ya kadar çıkacağım. Çıktığım zaman oraları size çekeceğim. Oraları da göstereceğim. Gittiğim, gezdiğim yerleri.
İnşallah beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.